Şimdi bir düğüne götüreceğim sizleri. Tabii düğün deyince eğlence, göbek atma, halay çekme, düğün yemeği, aklımıza bunlar geliyor. Ancak bu kez ne yazık ki tatsız sonuçlanan bir düğün. Dediklerimin hepsini başta yaptılar. Güzel böyle halay çektiler, göbekler atıldı, birbirlerini kutladılar. Tabii ki gelinle damat son derece heyecanlıydı. Ancak düğün yemeğinden sonra birden rahatsızlandılar davetliler ve soluğu hemen hastanede aldılar. Aralarında damat da vardı. Tam otuz beş isim hastane koridorlarında buldu kendini. Çünkü dediğim gibi düğün yemeğinden zehirlenmişlerdi. Peki sonra ne oldu? Bir izleyelim.
Abi düğün vardı işte. Düğünde pilav yedik saat üç gibi.
Düğünde yediler, içtiler, doyasıya eğlendiler. Ama o eğlence yedikleri tavuklu pilav yüzünden hastanede bitti.
Pilav yedik, rahatsızlandık.
Damat Mehmet Akgün ve gelin Gaye Demirtaş'ın en mutlu günüydü. Dünya evine giren çiftin düğünü İnebolu'ya bağlı Akgüney köyündeydi. Misafirlere İstanbul'dan şoklanmış halde gelen ve burada pişen tavuklar pilav üstünde ikram edildi. Aynı yemek damadın köyü Doğanören'deki yakınlarına da gönderildi.
Düğün yemeği yaptım. Tavuklu pilav. Ben yaptım. Yaparken de yedim. Yaptıktan sonra da yedim. Dağıtırken de yedim. Dağıttık. Yani herhangi bir koku, herhangi bir bozulma şeyi hissetmedim yani yaparken.
İlerleyen saatlerde iki köyden de karın ağrısı ve mide bulantısı yaşamaya başlayan, içlerinde damadın da bulunduğu otuz beş kişi hastanenin yolunu tuttu.
Damadın durumu nasıl?
Burada damat.
Damadın durumu biraz daha ağır.
Ya damat geliyor, damadı çek, damatla gelini.
Nerede damat?
Düğünleri zehir olan gelinin babası Erdoğan Demirtaş hala olayın şokundaydı.
Neyin olduğunu bilmiyoruz yani, pilav dokunmuş gibi öyle bir durum var yani. Pilavın içindeki tavuk.
İki köydeki zehirlenme vakaları sonrası valilik düğün yemeğinden ve köy çeşmelerinden numune alındığını duyurdu. Hastaneye kaldırılan on üçü çocuk otuz beş kişi ise tedavilerinin ardından taburcu edildi.
Tam Cem Yılmaz'ın parodisindeki gibi değil mi? Gösterisindeki gibi. Damadı çek damat. Ya damat ölüyor teyze ya. <laughs> Damadı çek damat. Damat da yazık ya. Vallahi yani tam o düğün gecesinin heyecanı gelinle baş başa kalınacak. Hiç hastanede geçti.